Yeni bir Zooba videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sevgili takipçimiz Toprak'la beraber Zooba'nın en iyi iki karakteriyle oynuyoruz. Nasıl en iyi iki karakter? Takımsal olarak en iyi karakter. Buck artı Lizzie kombosunu biliyorsunuzdur. Buck mesela yakın dövüşün Azrail'dir. Gerçekten kolay kolay yakından profesyonel olmazsanız kesebileceğiniz bir karakter değil Buck. Lizzie niye Buck'a uyum sağlıyor? Hem ona supportluk yapıp hem de yumurtalarıyla hem hızlandırıyor hem de şifa veriyor. Zaten birazdan göreceksiniz yani ne kadar hızlanacağız. Ekstra bir roket hızlanması da olacak. Lizzie'nin yumurta hızlanması olacak ve son olarak da çalı hızlanmasıyla Buck bildiğiniz Fuzi gibi oradan oraya oradan oraya uçaraktan rakiplerin içinden geçecek. Evet Toprak, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Toprak da uzun zamandır bizim takipçimiz. Gerçekten o da kendini bize kanıtlayanlardan birisi. Ona da çok saygı duyuyor, seviyoruz. Dünkü muhabbetten biraz bahsedeceğim oyun içinde. Onun öncesinde şuradan arkadaşlar 36.000 şeyimiz var. Etkinlik biletimiz var. Onunla hemen zümrüt kasa açmam gerekiyor. Çünkü Zooba artık ne yazık ki çarpı 2 altın çarpı 2 fiş muhabbetini getirmiyor. Yani ben ara ara bakıyorum çok girmesem de oyuna. Hiçbir şekilde denk düşemiyorum. O yüzden şöyle zümrüt kasayı açıyorum. Tamam, kaydımız da var zaten. Zümrüt kasayı açıyorum. Buradan karakter fişlerini tamamlamaya çalışıyorum. Soran olacaktır yani abi niye orada efsane bir kasa varken zümrüt açıyorsun? Çünkü zümrüt her türlü daha karlı arkadaşlar. İki tane zümrüt açsanız 500'den fazla 600 yakın bir karakter fişi elde ediyorsunuz. Ama direkt efsanevi açsanız hem 6000 etkinlik puanı yani etkinlik bileti zararınız oluyor hem de fiş olarak geride kalıyor efsanevi. O yüzden zümrüt her türlü daha mantıklı. Sizler de kesinlikle zümrüt açmayı unutmayın hesabınızın gelişmesi için. Evet, son bir tane daha açabiliyoruz. Onu da açalım. Fuzi'ye verdi. Evet Toprak, hazır mısın? Başlayalım mı?
Hazırım abi. Bir de Zooba değiştiri de kaldırdı.
Evet vallahi gerçekten Zooba artık ne yapıyor bilmiyorum. Yani bir yandan karakter getiriyor, kostüm getiriyor, harita getiriyor ama bir yandan da etkinlikleri kaldırıyor, oyunu iyice parayı dönüştürüyor, elmasları kaldırıyor. Gerçekten yani sonumuz ayrı olsun.
Evet abi.
Böyle gel istersen. Şuradan ben bir tüfeği almam lazım. Nix çaldı onu. Neyse burada bir tane daha varmış. Şuradaki bombayı da alalım. Hiç adam koruma hiçbir şey görmedik. Şu an sağlığımız yok. Roketimiz tetiklenmedi. Şişme kasımız tetiklenmedi. Karşımızda Paolo falan var. Paco var. Bir de Kali var.
Toprak mesela yere yumurta koydu. Görüyorsunuz bak ne kadar hızlandırıyor bizi, hop. Hiçbir şekilde kaçma şansları yok arkadaşlar. Yani gerçekten takım olaraktan Zooba'nın en iyi ikilisi diyebilirim bu karakterlere.
Sesim biraz kesin.
Şöyle gel istersen Toprak. Burada adamlar tuzak koymuş. Şöyle ben girdim aralarına. Evet, çok güzel. Bu arada dün canlı yayın açtık. 2 haftada bir canlı yayın açacağımızı söylemiştik ama ne yazık ki bu sefer de YouTube'un standartları gereği mi bilmiyorum. Yani hep bize denk geliyor arkadaşlar. İnternet kalitesi kötüydü. Yani ben 200 megabitten fazla internet hızı kullanıyorum ekstra yayınlarda kasmaması için ama bu sefer Zooba'da değil, internette değil, direkt YouTube'un kendisinde sıkıntı vardı. O yüzden ben açtım, 10 dakika oynadık, ondan sonra kapattım, yayını da sildim. Çünkü öyle hem izleyenlere ayıp etmiş oluruz. Yani tost makinesi görüntüsü vardı bir nebze. Hem onu ortadan kaldırmak için hem de biraz da keyfim yoktu. Zaten fark ettiyseniz 6 gündür falan video atmıyorum. Şu sıralar biraz gerçekten kendi hayatım yoruyor beni. Karar verme sürecinde falanım. O yüzden böyle hepten elden ayaktan kesildim de toparlamaya çalışacağız. Sizler de desteklerinizi esirgemeyin. Büyük ihtimal buradalar Toprak. Şöyle gidelim istersen.
Abi Kutlu Bey'e video gelecek mi Kutlu Bey Plays'e?
Kutlu Bey Plays'e bunu çok soruyorlar. Değindiğin iyi oldu. Kutlu Bey Plays'e normalde şey olarak çıktık. Yani farklı oyunlar olarak çıktık ama şimdi okullarınızın açılmasıyla orada normalde 2000-3000 aldığımız görüntülenmeler 700'e 900'e en fazla 1000'e düştü. Yani dediğim gibi bu kanala bile adam akıllı video yükleyemiyorken Kutlu Bey Plays'e şu sıralar çok da bir yatırım yapamayabilirim. Ama bakalım artık ileride ne olacak. Evet, bu ikili hakkında sen ne düşünüyorsun? Bak artı Liz hakkında Toprak.
Abi bak çok hızlı oluyor yumurtaya basınca gerçekten de. Lizzie de zaten yani bak direkt öne gidiyor. Lizzie de hemen orada baka can falan sağlıyor. Güzel bir ikili yani.
Bir de benim daha roketim falan bak hiçbir şekilde full olmadı. Adamla şöyle sen yumurtalarla öldür istersen onu. <laughs> İç acı oldu. Taktiği içinden geçti. Güzel. Evet, ilk maçta rakiplerimize aman vermeden direkt lobiye yolladık. İnşallah önümüzdeki maçlarda daha yüksek seviyeli rakipler gelir de böyle öldürdüğümüz adamları böyle direkt sinir ede ede o çaresizlikle lobiye yollarız.
Evet.
Hadi bakalım, ikinci maçımız başlıyor. Bu arada sizler de açıklama kısmından Discord, Instagram ve TikTok adreslerimizden aramıza katılabilirsiniz. Şöyle Efso'nun yanına gittim ben Toprak. Sen biraz uzakta kaldın. Gelirsin ama.
Evet abi. Biraz uzakta.
Tamam. Bak yine Max'ler falan gelmiş. Max ne kadar nerf yese de sen ne düşünüyorsun? Yani yine hala böyle bence oynanabilecek bir karakter kıvamında.
Abi Max bence yani nerf getirmişler de bence o kadar, Max hala yani vurdu mu götürüyor yayla özellikle, yani direkt alıyor canını. Özellikle yani böyle Skype gibi böyle canı az bir karakter oynuyorsan bayağı sıkıntı yaratıyor sana.
Aynen öyle. Çünkü yani bir kere düşünsene, üzerine atlıyor, sağlığını düşürüyor. Zaten bir sağlığın kalıyor. Üzerine bir de feromonu olsa sadece ok yağmuruyla kalan sağlığını götürüyor. Artı 3 tane bomba bir tane de mızrak atınca haliyle ne oluyorsun? Direkt ya paket oluyorsun ya da sakat kalıyorsun. Bak şu an güzel başladık. Efso bizde. Milletin arasına selamünaleyküm deyip girdik. Bak verdiğin yumurta beni ne kadar hızlandırdı, gördün mü orada? Adam senin yumurtanı öldü. Oha, can çekişiyor yerde yara. Adam şurada. Görüyorsun bak hem çalıların...
Abi sen sen
Ha, söyle.
sen fenomeni koyuyorsun, sonra ben seninki biterken ben koyuyorum, zaten adam ayağa kalkamadan ölüyor yani.
Aynen aynen. Bak şöyle bir şey var. Daha roketimizi fullemedik. Ona rağmen bu demiryolu haritasında paso zaten ortada görüyorsun. Yuvarlak bir şekilde çalılar var. Çok dar bir alanda. Sen yumurtanla hızlandırıyorsun. Roket artı çalı olunca da böyle resmen 5 saniyede komple şu haritayı dönüyoruz. Olduğumuz yeri yani şu çalıları. Yani ciddi anlamda baya baya canlar yakar bu ikili.
Evet.
Genelde de şöyle bir şey yapılır. Ben hem Toprak sana göstereyim hem de izleyenlerin aklında olsun. Bu ikili oynanırken arkadaşlar her zaman bilerek bak oynayan kişi biraz hasar alır. Şu an mesela Toprak benim önüme yumurta koyduğu anda rakip görünce önüme yumurta koyarsa ben o yumurtayla hızlanıyorum. Direkt adamların üzerine gidiyorum. Bak zaten bir kişi kalmış. Ben şuradan yumurta hızımı aldım, görüyorsunuz. Bilerek biraz hasar yemeniz lazım arkadaşlar ki böyle hızlanabilirsiniz. Bak tekrardan hasar yedim. Toprak şimdi yumurtayı koyacak. Ben şimdi iki kat hızlı koşacağım. Görüyorsunuz. Yani üzerinize böyle bir bak geldiğini düşünsenize. İnsan gelirken korkuyor daha ya. Evet, yine saklambaç oynuyoruz birisiyle.
Abi ben mağaradaki kutuları falan kırıyorum da nerede tam bilmiyorum yani.
O zaten biraz o yine Nix'tir he. Az önce sona bıraktığımız Nix'tir büyük ihtimal.
Abi tamam.
Sen mi öldürdün?
Evet.
Güzel. İstersen bir de tam tersini yapalım. Sen bak al, ben Liz'i alayım. Biraz da sen oyna.
Olur.
İki maç ben oynadım. İki maç da sen oyna. Şöyle Lizzie'yi ben hemen seçiyorum. Ne alsam?
Abi.
Roket kalsın. Kası çıkarım. Kası sen al.
Abi benim bir tane boş yerim var da bak da koymamışım hiç öyle. Ne koyayım oraya?
Söyleyeceğim. Şöyle sana bir de defibrilatör alayım. Tamam. Bak sen seç. Ben sen seçmeden profiline girmek uzun uğraştırıyor. İlk önce bakı seç.
Tamam abi seçiyorum.
Evet, seninki 18'miş. Şimdi 4 tane öğe kullanabiliyorsun. Sen orada.
Yok abi şey, beşinciyi açmışım da boş yani şu anda ne takayım?
He tamam, ben sana söyleyeyim. Çalı koşusu, vampir dişi, feromon, kas, bir de ne takabilirsin onun yerine? Roket varsa roket tak, yoksa misket bombası tak. Kutsal sandalet yerine.
Feromon, kas, ha, kutsal sandalet yerine ne takayım abi?
Misket bombası tak. Roketin yoksa.
Abi roket yok çıkmamış.
Tamam, misket bombası tak. Tamam, bu şekil çok iyi. Bende zaten defibrilatör var. Rahat oyna. Yumurtalara basmayı ihmal etme. Çünkü hem sağlık alacaksın hem de hızlanacaksın.
Bakta çalı koşusu var mıydı abi benimkinde?
Vardı vardı, gördüm. Gel şuradaki korumaları sana hemen salalım. Bir güçlendirelim seni, iyice büyütelim. Mağara içinde bekliyorum.
Geliyorum abi.
Burada dükler de var. Hiç onlara bulaşmak. Gel bunları hemen bir öldür istersen. Adamlar gelecek çünkü. Ben canlarını azaltayım.
Abi beni burada biri kükrüyor tutuyor diğeri vuruyor da ben
Düşüyor mu?
sıkıntıdayım biraz.
Gelebilirsen buraya gel. Ben koruyacağım seni. Sen direkt şey yap.
Abi valla ah.
Düştü mü? Sıkıntı yok. Arkadaşı geliyor. Kaç oradan.
Abi hiç sağlık da yok da sıkıntıdayız şu anda biraz.
Bak ben sana buraya yumurta bıraktım. Sen bas direkt üzerlerine koş. Koş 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 koş. Aldın sen onların hepsini.
Çok iyi. Arkadan bir takım daha geliyor. Ben şimdi sana yumurta vereceğim. Sen koşacaksın, üzerlerine atlayacaksın. Onu da al. Tamam, daha fazla sağlık almaya gerek yok.
Abi hiç yemek.
Senin biraz hasar yemen lazım ama neyse boş ver. Sen kalkan basmışsın. Gel, adamlar burada. Ben feroladım. Sen vur bitir. Şu kutumuzu da alalım. <clears throat> Kutuya dönüş. Buradalar. Yavaşlattım onu.
Aa, çok iyi vurdu.
Evet, son bir kişi kaldı. Şuradakilere hemen ben bir tuzak koyayım. Aklında bulunsun, böyle birkaç kişi kaldığı zaman yumurta biliyorsun 3 olunca duruyor Liz'de. Boş boşuna duracağına böyle çalılara yumurtlarsın. Adam gelir basar, hasar yer, ölür. Canı gider. İyice psikolojik bunalıma girer. Bak burada mesela adam, ben vurmayacağım, çalılara kovalayacağım onu bak. Ya da sen direkt öldür. Bak, çalıların her bir yerinde zaten tuzak var. Ben onu sana doğru kovalayacağım. Beni öldüremez zaten o. Hatta bir tane vurabilirsek vuralım. Şu an bana oynuyor. Ha, tuzağa mı öldü, sana mı öldü orada?
Abi sana ölmüş. Tuzağa ölmüş.
<laughs> Aynen öyle. Hadi bu da son maçımız olsun. Fark ediyorsundur değil mi? Yani Bak artı Lizzie kombosu hiçbir şekilde seni kolay kolay rakiplere ezdirmez. Özellikle biraz daha bu iki karakteri yönelik oynayabilirsek mesela. Ben çok oynadığım için ben aşinayım. Sen de mesela bu iki karakterin gücünü bir elde ettiğin zaman, yani ikisiyle de oynamayı tamamıyla öğrendiğin zaman gerçekten hiç kimse kolay kolay karşında duramıyor. Efso da burada, şanslısın bak, hemen vur öldür. 20 level gelmiş.
Abi o çok sıkıntı çünkü ben ölüyorum.
Bekle ben.
Abi her şeyi vurdu yağ çıkarttı. Sen alabilirsin.
Tamam, ben şu sağlıkları alayım, hemen senin yanına geleceğim. Ölmedin değil mi?
Öl yani yarım canım. Gitti.
Tamam, o Efso'yu aldı, aman ona girme şu an. Ona şu an girme.
Abi.
Gel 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 gel. Oradan kaç. Sağlıkları koydum buraya. Çok iyi.
Sen sağlığı çek. Ben şuradaki Efso'yu alayım. O zaten bizden kaçamaz, imkanı yok. Bak, o sağlığı mesela normalde almana gerek yoktu. He, iki sağlığın yoksa al. Ama iki sağlığın olduğu zaman canını gerekirse bilerek azalt. Çünkü ben sana yumurta hızlandırması vereceğim.
Tamam.
Bak şu an mesela güzelsin.
Tamam.
Gel ben sana hemen teker teker şöyle yoluna, aynı yere değil bak, yoluna şöyle bir iki yapıyorum. Oradan oradan daha fazla hızlanıyorsun, gördün mü? Aynı yere iki tane değil. Karşıda uzak dövüşler var.
Abi onları yakalayamazsak bize sıkıntı yaratabilirler diyor.
Verdim yumurta. Bunlar büyük ihtimal şu sağ taraflarda bir yerde olması lazım. Gördün mü? Oralardalar. Buradaymış.
Abi adam nereye kaçtı? Çalıdaydı demin.
Adam oradadır, oradadır. Bak senin dondurmasına izin verdim hemen. Dondurması biter bitmez araya ben girdim. Evet, ne kadar sağlam olduğunu gördün değil mi? Yani birimiz yerdeyken birimiz hemen onu kaldırıp bir de ekstra böyle yumurtamızla bufflıyoruz. Hem hızlandırıyoruz hem de sağlığını yeniliyoruz. Sen neler düşünüyorsun?
Evet.
Daha önce bu kadar uyumlu bir ikili karakter gördün mü?
Abi görmedim. Yani o Liz'in hızlandırması bak çok iyi bir şey. Bak ona basıp rakiplere dalınca zaten rakiplerin kurtuluş şansı olmuyor.
Hı hı.
Çok yani Bak'ta da zaten canıyla falan diziyi de koruyor bir yandan, yani iyi bir ikili.
Bu zaten şöyle bir şey Toprak. Eskiden oyun bu kadar gelişmemişken yeni yeni böyle takımsal olgular, yani solodan ziyade duo, trio veyahut da beşli takımlar, ekip savaşı yeni geldiğinde herkes Liz artı Buck'ı kullanıyordu. Hem etkinlik kolay kasılıyordu. Her maç win'di. Ne bileyim öldürme kasıyorlardı. Kazanma serisi kasıyorlardı. Toplam kazanma yükseltiyorlardı. Herkes bu ikiliyi kullanıyordu. Tabii son zamanlarda Feromon'un çok fazla oyuna etki etmesi veyahut da yeni karakterlerin aşırı saçma güç hasarları, Kali olsun, Max olsun, Ruby olsun, bu ikiliyi unutturdu ama takımsal olarak bütün herkes de bilir ki bu iki karakter gerçek anlamda Zooba'nın bana göre en iyi ikilisidir yani takımsal olguda.
Evet, bunda zaten herkes gördü arkadaşlar. İki maç Lizzie ile Toprak oynadı. İki maçta ben oynadım dönüşümlü bir şekilde. Her türlü birbirini destekleyen karakterleri olduğu için zorlanmadan maçımızı tamamladık. Evet, siz neler düşünüyorsunuz? En iyi ikili veyahut da beşli takımsal modda hangi karakterler, bunları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi artık 3 günde mi 4 günde mi birimle video atabildiğim kadar atacağım ama canlı yayınlar konusunda söz vermeyeyim. Çünkü canlı yayınlar ekstra zamanımı çalmaya başladı arkadaşlar. Ekranın köşelerindeki videoları tıklayarak da çektiğimiz önceki videoları izleyebilirsiniz. Toprak, sana teşekkür ediyorum. Çok güzel bir maçtı. Eline sağlık.
Değil abi.
Evet.
Senin de eline sağlık.
Ben de teşekkür ediyorum. Tekrardan oynamak görüşmek üzere. Seni de saygıyla, sevgiyle uğurluyoruz. İzleyenleri de uğurluyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.